İmzalanışının 72. yılı. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra dünya insanının içinde bulunmuş olduğu çıkmazlardan dolayı birçok ülke işbirliği yaparak temelinde insan hak ve hürriyetlerinin ele alındığı ve bugün Fransa'nın başkenti Paris'te Birleşmiş Milletler'de yapılan genel kurulda kabul edilen ve bugün 72. yılını kullandığımız, kutladığımız veya idrak ettiğimiz Uluslararası Evrensel İnsan Hakları'nın günü. Fakat bu İnsan Hakları Evrensel Günü'nün 72. yılında 1949 yılında Komünist Çin Partisi tarafından işgal edilen Doğu Türkistan Uygur Türklerinin dramı da neredeyse birbiriyle aynı ömrü tamamlayan insan haklarının gününe eşit. Temelinde insan hak ve hürriyetlerinin esas alındığı ve dil, din, ırk, siyasi ya da diğer düşüncelerden dolayı farklılıkları olan insanların bütün düşünce ve hareketlerinin, hayatlarının garantiye alınmasına rağmen Çin Halk Cumhuriyeti Komünist Partisi hiçbir şekilde merhamet etmeden aziz vatanımız Doğu Türkistan'daki Uygur'u, Kazağı ve diğer etnik milletlerin insanlarını özellikle 2009 yılındaki Urumçi katliamından sonra merhametsiz ve sistematik bir şekilde kendilerinin paramiliter askerleri, silahlı güçleriyle yok etmekte. Biz bugün İnsan Haklarının Evrensel Beyannamesi'nin kutlanışının 72. yılında 71 yıldan beri Çin Komünist Partisi'nin altında inim inim inleyen Uygur Türklerinin kurbanları olan ailelerle beraber İstanbul'da Zeytinburnu'nda basın açıklamasını yapma gereği duyduk. Elbette Türkiye, bütün dünyanın bugün hayranlıkla baktığı bir coğrafya olmakla beraber ülkelerinde din, dil, siyasi düşüncelerinden dolayı ya da savaş mağduru olan milyonlarca Suriyeli gibi kendi öz be öz kardeşi olan, soydaşı olan, dildaşı olan Doğu Türkistan Uygur Türklerinin de uğramış olduğu zulme sessiz kalmamış olup öz vatanından ana yurduna gelmelerinde ev sahipliği yapmıştır. Elbette bununla yeterli olmayan birçok durumlarla da karşı karşıyayız. Biz Uygur Türkleri olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin âli cenap yöneticilerinin hissiyatlarının samimi olduğunu bilmekle beraber bu hareketin anıldığı Uluslararası Evrensel İnsan Hakları Günü'nde uluslararası arenadaki Birleşmiş Milletler üyeleri ve taraflarına Çin Halk Cumhuriyeti'nin baskıcı komünist ve faşist tavrından dolayı mağdur olan milyonlarca, on milyonlarca günahsız insanın esir kamplarından, sözde eğitim kamplarından salıverilmesi ve Birleşmiş Milletler'in, tekrar ederek söyleyelim, güvence altına almış olduğu din, dil, ırk, siyasi düşünce veya etnisite gibi farklılıklarının birer zenginlik olarak kabul edildiğini görmesini istiyoruz. Dünyanın tamamının gözünü kapattığı bu üç maymunu oynadığı dönemde bizler arkamızda bulunan bu insanlarla beraber dünyanın birçok ülkesinde eşinden, doğduğu yerden, yurdundan ayrılan Uygur Türklerinin huzura kavuşması için dünya ülkelerinin gerçekten bu uluslararası işbirlikteliğe samimiyetle gayret göstermesini ve 2019 yılının 12. ayında Çin'in Wuhan kentinde planlı olarak ortaya çıktığını inandığımız, düşündüğümüz Çin virüsünün, Covid-19'un gün geçtikçe bütün dünyaya bir Çin'in Doğu Türkistanlılara uğramış olduğu bu zulmünün bir laneti olarak görüyoruz. Ülkemizin Sağlık Bakanlığı personellerine bu vermiş olduğu mücadeleye karşı samimiyetlerini görürken, lütfen Çin'den gelen bir türlü belaların musibeti olan Çinlilerin ülkeye girişini, ülkede istihdam oluşunu lütfen ama lütfen engelleyin. Seyahat özgürlüğü varsa Uygur Türklerinin seyahat özgürlüğü için imkan tanısınlar. İnsanların kendi hayatlarından endişe ettiği yerde, ailelerini, evlatlarını kurban verdiği yerde o kardeşlerimizin, tekrar söylüyoruz, özgürce normal gündelik hayata dönmeleri için dünya ülkelerini, Avrupa Birliği ülkelerini, dünyanın süper güçlerini işbirlikteliğine çağırıyoruz. Çünkü yarın çok geç olabilir. Her gün kahraman olmayabilirsiniz ama her gün insan olduğunuzu unutmayın. Teşekkür ederiz.